Merhabalar. Bugün sizlere bağımsız denetçi ünvanı almış biri olarak biraz kendimden bahsedip bağımsız denetçilik mesleği, sorumlulukları ve bu mesleğin geleceği ile ilgili öngörülerimi aktaracağım. Bu kaydı blogumda ve YouTube'da Nasıl Bağımsız Denetçi Oldum adlı içeriğe erişip benimle üniversitedeki projesi için temasa geçen Büşra Arslan için kaydediyorum. Ancak ilgili içerikler pek çok kişi tarafından okunduğu, izlendiği ve üzerine sorular geldiği için bu kaydı podcast olarak kaydedip ardından farklı mecralarda da paylaşacağım. Yeri gelmişken Kamu Gözetim Kurumu tarafından düzenlenen bağımsız denetçilik sınavlarına yönelik ders notlarımı ücretsiz olarak Google Kitaplar'da yayımladığımı da belirtmek isterim. Dilerseniz Google Kitaplar'da Volkan Yorulmaz diye aratarak erişebilirsiniz. Kitaplarımın adları Sınav Kazandıran Denetim Notları ve Sınav Kazandıran Muhasebe Standartları Notları. Gelelim sorulara. İlk sorumuz şu şekilde. Kendinizden bahseder misiniz? Okuduğunuz okullar, aldığınız eğitimler gibi hangi şirkette çalışıyorsunuz? Şimdiye kadar çalıştığınız şirketler. iki bin beş yılında Hacettepe Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun olup aynı yıl Sabancı Üniversitesi'nde M B A programına dahil oldum. Bu yüksek lisans programı ile farklı disiplinlerden ve kültürlerden insanlarla bir araya geldim. İş hayatına yönelik yoğun bir programın içerisinde kendime yer buldum. Uluslararası İlişkiler eğitimimde aldığım sözel ve teoriye yönelik derslere göre daha çok uygulamaya yönelik ve takım çalışmasına yönlendiren program içeriği zorlayıcı ancak gelişimim için kesinlikle çok faydalı oldu. Yüksek lisansın ardından PricewaterhouseCoopers adlı bağımsız denetim firmasında çalışmaya başladım. P W C'nin İzmir ofisinde vergi departmanında üç yıl çalışıp serbest muhasebeci ve mali müşavir unvanını alıp S P K'nın düzenlediği sınavı da geçerek sermaye piyasası faaliyetleri ileri düzey lisansını alarak ekip şefi pozisyonuna yükseldikten sonra şirketten ayrılmaya karar verdim. Erken yaşta S M M ruhsatı ve S P K lisansı aldıktan sonra masanın diğer tarafını deneyimlemenin zamanı geldiğini düşündüğüm için General Motors'ta karşıma çıkan kariyer fırsatını değerlendirdim. General Motors'ta genel muhasebe bölümünde çalışmaya, P W C'de denetlediğim vergi beyannameleri ve finansal tabloları artık hazırlayan kişi olarak görev yapmaya başlamıştım. Kısa bir süre sonra iç denetim koordinatörlüğüne getirildiğimde bu kez denetçi kimliğini de kullanabileceğim bir rol elde etmiştim.
General Motors'ta görev yaptığım üç yıl içerisinde hem farklı departmanlarla hem de farklı dış paydaşlarla çalışmak bana iş yapış şekli açısından önemli yetkinlikler kazandırdı. Bununla beraber kariyerime bir de üretim tecrübesi katmayı hedeflediğim için iki bin on üç yılında Philsa Philip Morris Sabancı'da genel muhasebe ve vergi analisti olarak çalışmaya başladım. Kariyerimde yeni bir sayfa açarken çok uluslu bir üretim firmasında vergi gibi hassas ve önemli bir konuda sorumluluk alarak deneyimlerimi geliştirmek istedim. Mevcut sorumluluklarım vergiyle kalmadı ve şirketin Türkiye Finansal Raporlama Standartlarına göre finansal tablolarının hazırlanması sorumluluğunu da üstlendim. Böylece uluslararası muhasebe standartları ve uluslararası finansal raporlama standartları konusunda da kendimi geliştirdim. Bunu takip eden süreçte mevcut yetkinliklerimi ve on beş yıllık iş tecrübemi belgelendirdim ve Kamu Gözetim Kurumu'nun muhasebe standartları, bağımsız denetim standartları ve kurumsal yönetim ilkeleri konularında yaptığı sınavlarda başarılı olarak bağımsız denetçi unvanını aldım. Bununla beraber Finans Departmanı'nın I S O dokuz bin bir Kalite Güvence Sistemi ve I S O yirmi yedi bin bir Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi standartlarına uygunluğunu koordine etmeye başladım ve her iki standart içinde Bureau Veritas tarafından iç denetçi sertifikası almaya hak kazandım. Bağımsız denetçiden bahseder misiniz? Sorumlulukları, görevleri nelerdir? İkinci sorumuz buydu arkadaşlar. Buna vereceğim cevap ise şu şekilde. Bağımsız denetçinin temel sorumluluğu mali tabloları incelemek ve onların doğruluğu hakkında görüş bildirmektir. Bunun yanında mali tablolardaki hata ve hilelerin bulunması, kanunsuz işleri tespit etmek ve işletme hayatının gelecekte de süreklilik göstereceğini tespit ederek bu bağlamda mali durumun da yeterli derecede güvence altında olduğunu belirlemek gibi ek sorumlulukları da vardır. Bağımsız denetimin en önemli amacı düzeltme yapmaya fırsat vermektir. Bu durum şirketlere zarar vermek bir tarafa, şirketlerin zarar görmesini engeller. Bağımsız denetçinin hazırladığı denetim raporları şirket yönetimine sunulur. Böylece yönetim şirketin durumu hakkında bağımsız bir değerlendirme almış olur. Bununla beraber bağımsız denetçilerin sır saklama yükümlülüğü Türk Ticaret Kanunu'nca şirketleri koruyacak kural ve yaptırımlarla güvence altına alınmıştır.
K G K'nın belirlemiş olduğu mesleki ünvanlar denetçi yardımcısı, denetçi, kıdemli denetçi, baş denetçi ve sorumlu denetçidir. Bu konuda detaylı bilgiye ihtiyaç duyarsanız K G K web sitesini incelemenizi ve bağımsız denetim standartlarını okumanızı tavsiye ederim. Bana gelen üçüncü soru, üçüncü soru, bağımsız denetçi olmak için nasıl bir yol izlediniz? Girdiğiniz sınav hakkında bilgi verir misiniz? Şeklinde. iki bin on sekiz yılında teknik bilgimi geliştirmek için yeni bir şeyler yapmaya, yapmak gibi bir hedefim vardı ve bu hedefi gerçekleştirmek adına yine finans alanında bir şeyler çalışmak istiyordum. Kafamda bu düşünceler dolaşırken Mart ayı gelmişti ve ben transfer fiyatlandırması, ilişkili taraf işlemleri gibi konularla boğuştuğum, hafta sonlarında bile ailemden uzak kalıp ofiste çalışmak durumunda kaldığım yoğun bir dönem geçiriyordum. Tam bu dönemde S M M yeterlik sınavı için bir yakınımız İzmir'e gelmişti ve onunla sınav sonrasındaki hedefleri hakkında konuşurken konu K G K tarafından verilen bağımsız denetçilik yetkisine geldi. O konuşmanın ardından yeni hedefimi belirledim ve hızlıca sınav hazırlıklarına başladım. Peki nedir bu bağımsız denetçilik? Bir de senden dinleyelim Volkan derseniz genel hatlarıyla şöyle açıklayabilirim. Serbest muhasebeci ve mali müşavir ruhsatına sahipseniz, en az üç yıl denetim tecrübeniz ya da on beş yıllık mesleki tecrübeniz varsa, Kamu Gözetim Kurumu'nun düzenlediği sınavlardan muhasebe standartları, kurumsal yönetim ilkeleri ve finansal yönetim ve denetim sınavlarına girip yetmiş ortalamayı tutturabilirseniz bağımsız denetçi unvanı alırsınız. Tabi bu bahsettiklerim dışında yeterlik için ek bazı şartlar da var. Şartlardan oluşan uzun listeye K G K web sitesinden erişebilirsiniz. Yeri gelmişken söyleyeyim. Sınavlar test ve her biri kırk sorudan oluşuyor ve hesap makinesi kullanmak da serbest. Ee, ben üç sınava girecektim ama muhasebe standartları sınavı Türkiye Muhasebe Standartları, yıllık ve konsolide finansal tabloların hazırlanmasına ilişkin mevzuatta yer alan düzenlemeler ve standartları içeriyordu. Yani oldukça kapsamlıydı ve içinde bulunduğum kısıtlı sürede ancak standartları okuyabilecek kadar vaktim vardı. Aynı şekilde denetim de Türkiye denetim standartları, mesleki etik kuralları, bağımsızlık, risk yönetimi, iç kontrol ve denetimle ilgili diğer mevzuatı kapsıyordu ve burada da okunacak konular oldukça detaylıydı.
Ee, kurumsal yönetim ilkeleri ve finansal yönetim ise üniversiteden beri kullanmadığım bilgilerimi tazelemem gereken bir alandı. Çevremde K G K sınavlarına giren arkadaşlarım olmadığı gibi internetteki forumlarda da bu yetkilendirme sınavı ile ilgili güncel paylaşımlar çok kısıtlıydı. Hal böyle olunca ben de kendi stratejimi belirledim ve Deha Yayınları'nın K G K için hazırladığı soru bankasını satın aldım. Burada Deha Yayınları'nı reklamını yapmıyorum. Herhangi bir, e, firmanın, yayın evinin de, e, hazırlamış olduğu soru bankasını alıp çalışabilirsiniz. Bir de üzerine çıkmış soruları indirdim. Kısıtlı sürede bol bol soru çözerek sınava hazırlanmayı tercih ettim ve bu yöntemle başarılı oldum. Sizlere de tavsiyem bol soru çözüp üzerine de standartlara hakim olacak şekilde iyi bir, iyi bir analizle okumanız yönünde arkadaşlar. Dördüncü sorumuz şu şekilde. Bağımsız denetçilik için geleceğin mesleği der misiniz? Ee, Türk Ticaret Kanunu'nun yayınlanmasından sonra Kamu Gözetim Kurumu'nun kurulması ve bu kurumun global standarttaki çalışmaları ile bağımsız denetim ülkemizde hak ettiği yeri bulmaya başladı. Eğitimler çok ciddi olarak yapılıyor ve bağımsız denetçilerin geliştirilmesi sağlanıyor. Kamu Gözetim Kurumu da standartları ve usulleri dünyadaki örnekleri baz alarak yayınlıyor. Bu bağlamda bağımsız denetimin geleceğin mesleği olacağını söylemek iddialı olsa da gelecekte de var olan mesleklerden biri olacağını söylemek çok doğal olacaktır. Özellikle bu mesleği icra ederken dijitalleşmeden faydalanan, teknolojiyi iş yapış şekline iyi entegre etmiş bireyler, sahip oldukları iyi seviyedeki yabancı dille global yayınları ve trendleri de takip ederlerse meslekte fark yaratacaklardır. Bilgiyi teknolojiyle harmanlayan, tecrübeyle birleştiren, yorum yeteneğini geliştirmiş denetçiler bugün de yarın da sektörün aranan önemli personelleri olacaktır. Kazandıkları nitelikler kendilerinin kariyer basamaklarında ileriye doğru gitmelerini de sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu kayıtla sizlere biraz geçmişimden bahsedip nasıl bağımsız denetçi unvanını aldığımı anlattım ve bu mesleğin bugünkü sorumlulukları ile gelecekteki durumu hakkında öngörülerimi paylaştım. Konuyla ilgili sorularınız için YouTube kanalımdan ya da sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.